Ve geldik ikinci sorumuza. Verilenlere göre x kaçtır diye sormuş. Peki ne yapacağız? Açıortay doğrumuz içe doğru çizmiş onluk alfa olmuş. İçe doğru çiziyorum alfalık ya da onluk. Burası alfa olacak. Bakın çizdiğimiz mesafeler birbirine eşit oluyor. Şu uzunluklar birbirine eşit oluyor. Bu açılar birbirine eşit oluyor. Aynı zamanda bu köşe noktasından gelen, yani şu iki şekil birbirine eşit olduğuna göre burası dokuz ise burası da dokuz olmuş oluyor. Peki hocam tamamı yirmi birdi. O zaman buraya on iki kalır diyoruz. Ayrıca burada ikizkenar üçgen var. on ise burası da on. İkizkenar üçgenin tepe noktasından tabana dikme indirirsek tabanı altıya altı diye böldü. E burada dik üçgen var. altı, sekiz, on üçgeni. Artık son hamle x'i bulacağız. Bu dik üçgene bakın sekiz var. Buraya bakın on beş var. sekiz, on beş, on yedi. Aradığımız x yanıtı buradan on yedi olarak bulunmuş olur.